Otogar'da, on numaralı peronda, Gözleri turkuaz mavisi, saçları başak sarısı. Saatin on dört olmasını bekliyor bir bayan. Yüreği acı yüklü, Ne simitçinin bağırması, ne otobüs muavininin telaşı, Çekmiyor ilgisini. Limandan esen rüzgar değil, ateş sanki.
Kavuruyor bedenini, Gözleri dolsa da ağlayamıyor. Geride bıraktıklarını düşünüyor. Kendi için yanan yüreği düşünüyor. Vakit tamam.
Aşağıda yolcu kalmasın diyorlar.
İstemese de binmeyi, ayakları geriye gitse de, bir külçe gibi atıyor kendini koltuğa. Ürkek bakışlarla seyrediyor çevreyi. Bir daha görebilecek miyim diyor kendine. Ve on numaralı perondan ayrılış, otobüs geniş bir daire çiziyor kendini. Uğurlamaya gelen kimse yok, sallanmıyor ne bir el ne bir mendil. Doğduğumda nasıl yalnızsam, şimdi de öyle diye düşünüyor. Ama bilmiyor, kendi için bir yerlerde bir yüreğin attığını, Bir çift gözden, Hiç kimse için akmayan yaşların, Kendi için aktığını. Kendi mantığına göre doğru yaptıklarının, Onun için ölüm olduğunu bilmiyor, onun kendi için ölümü göze aldığını. Git yürü, yolun açık olsun, Yalnız değilsin. Bilesin ki bu yürekte senle gidiyor, Kimse senin kadar sevilmedi.